Quick. Quick.
Adım Soner Tekbaş. Quick Sigorta'da Finansal Ürünler Pazarlama ve Ürün Geliştirme Genel Müdür Yardımcısı olarak görev alıyorum. Finansal sigortalarımız içinde bina tamamlama sigortası, kefalet sigortaları, depocu sorumluluk sigortaları, fatura koruma sigortaları gibi kefaletin ve teminatın ön planda olduğu ürünler yer alıyor. Amacımız bu alanda sektörü domine eden şirketimizin ürünlerini daha çok acentemiz ve müşterimizle buluşturmak. Potansiyel açıdan gidilecek daha çok yol olduğunu düşündüğümüz bu ürünlerin yeni projeler ve işbirlikleriyle daha çok müşteriye ve acenteye ulaşmasını bekliyoruz. Bu ürünleri acentelerimizin en iyi bildiği sigorta ürünlerinden biri haline getirmek için biz bu branşta yetkin ve uzman ekiplerimizle buradayız ve bunun imkansız olmadığını biliyoruz. Zira finansal sigortalar tarafında acentelerimizin işini kolaylaştıracak dijital altyapıyı hazır hale getirdik ve yüzde yüz online kefalet senedini ilk düzenleyen şirket olduk. Tek yapılması gereken finansal sigortalarla ilgili ihtiyaç durumunda bizimle iletişime geçmek. Gerisi zaten birlikte çok kolay ilerler.
Quick. Ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.